Burada mülteciler gelip geçiyor. Yani Yunan da buna önlem almak için
Komşu ülke Yunanistan sığınmacıların yasa dışı göçünü önlemek maksadıyla sınır hattı boyunca güçlü ses dalgaları yayabilen iki yeni cihaz geliştirdi. Cihazların yerleştirilmesi sınır hattında bulunan Türk köylerinde endişeye yol açtı.
ses bombası yapmışlar. Yani insanların psikolojisini bozmak için, sinirlerini. Bilmiyoruz yani etkisi ne kadar olur olmaz bunun. İnsanlara buradaki yani köyümüz iki yüz otuz iki yüz elli hane. Yani insanlara olur, hayvanlara olur yani. Yani bilmiyoruz yani ne olacağını. İnsanlık dışı bir hareket. Köyümüz çok yakın yani. Yunan'a karşısı Yunan. Etki alanı da belli değil yani. Köyümüz yani beş yüz metre işte.
İnsanlık dışı bir şey yani. Etki alanını bilmiyoruz, hayvanlara falan zarar verebilir, insanları öldürebilir. Hiç belli olmaz.
Etki alanının ve etkilerinin tam olarak bilinmediği ses bombası üreten ve insanları sağır edebilecek güce sahip iki adet uzun menzilli aktif akustik uyarıcı sistemi köy sakinleri tarafından Yunanistan'ın insanlık dışı hareketi olarak adlandırıldı. Dünyada sivil ve askeri alanlarda kullanılan uyarıcı sistemin insanlar üzerinde kullanıldığında yön şaşırttığı, sağır edebildiği, dayanılmaz acılara neden olduğu ve sonucu belirsiz sağlık sorunlarına yol açtığı belirtildi. Komşu ülke Yunanistan'ın geçtiğimiz Şubat ayında yaşanan göç dalgasında üç mülteciyi gerçek ve plastik mermi kullanarak öldürdüğü, yüzlerce mülteciyi yaraladığı o dönem dünya kamuoyuna yansımış, Avrupa Birliği üye ülkeleri ise yaşanan bu insanlık dramına sessiz kalmayı tercih etmişti. Ayrıca Türkiye-Yunanistan sınırında kaçak göçe karşı Meriç bölgesinde yapılacağı açıklanan yeni jiletli tel duvarın inşasına da Ferecik bölgesinde başlandığı bildirildi.